Senaryosunu iki bin dokuzda yazıp bitiriyor fakat bir türlü yapımcı bulamıyor. Kime gitse diziyi uçuk ve vahşi olarak buluyor ve sektör böyle bir diziye henüz hazır değil cevabı alıyor. Fakat tam on iki yıl sonra tüm şartlar olgunlaşıyor ve Netflix imzasıyla dizi tüm dünyada yayınlanmayı başarıyor. Yani dizi aslında on iki yıl boyunca uygun ortamın oluşmasını bekliyor. Sıkı durun, aslında tüm oyunlar duvarlarda gösteriliyordu. Dizideki en büyük gizemlerden biri de bir sonraki oyunun ne olacağı konusuydu. Fakat aslında en başından beri tüm oyunlar gözümüzün tam da önündeydi. Yarışmacıların kaldığı büyük salonun duvarlarında tüm oyunlar resmedilmiş bir şekilde duruyordu ve bunu ne onlar ne de biz fark edebildik. Çünkü yatak sayısı fazla olduğu için görünmüyorlardı. sekizinci bölümün ilk birkaç dakikasına bakarsanız üç kişi yani üç yatak kalınca ortaya çıkan duvar resimlerini apaçık bir şekilde görebilirsiniz. Aslında tüm oyunlar oyuncuların yanı başlarında öylece duruyordu. Dizideki renk seçiminin de bir anlamı var. Yarışmacıları yeşil, güvenlik güçlerini ise koyu pembe renkte gördüğümüz bu dizide bu iki renk özenle seçilmiş. Yönetmen Hwang Dong birlikte oyunlar oynayan yarışmacıların bir grup liseli genç gibi görünmesini istediği için kendi gençlik yıllarında Kore'deki öğrencilerin giydiği yeşil renkli takımları yarışmacıların giymesini istemiş. Sonra da yeşilin bu tonuna en zıt hangi renk olabilir diye düşünmüş ve pembenin bu tonunu seçmiş. Ayrıca yarışmacıların kaldığı salonun yeşil, oyunlara gidilen merdivenler ve koridorların ise pembe olmasının da nedeni bu. Yarışmacılar salonda kendilerini rahat hissederken oyunlara giderken tedirgin oluyorlar. Çünkü artık kendi bölgelerinde değiller. Yine güvenlik güçlerinin kaldığı kısımda da zemin yeşil renkli. Bu da onları yarışmacıların üstü olduklarına dair motive ediyor. Yani bu dizide hiçbir şey rastgele seçilmiş değil. İlk oyunda gerçekten de dört yüz elli altı kişi var. Hani şu herkesin kıpırdamadan durması gerektiği, hareket edenin öldüğü ilk oyunu hatırlayın. İşte o oyunda gerçekten de dört yüz elli altı aktör kullanılmış. Yani ne efekt ne de bir maket. O sahne hiçbiri kullanılmadan dört yüz elli altı gerçek insan ile çekilmiş. Bu da günümüz için ciddi bir emek demek tabii. Yaşlı amcamızda bir şeyler olduğunu ilk bölümde fark edebilirdik. Yaşlı amcamızın senaryonun bel kemiği olduğunu aslında dizi bize daha ilk bölümden gösteriyordu. Öncelikle adı Oh İlnam olan amcamızın bu ismi Korece bir numaralı adam anlamına geliyor. Zaten yaka numarası da birdi. Bu onun yarışmaya ilk katıldığını mı gösteriyordu yoksa onun zirvedeki yani bir numaralı adam olduğunu mu? Peki ya ilk bölümde kameranın onu algılamamasını nasıl fark edemedik? Hareket edenin öldüğü oyunda kamera yaşlı amcamıza dönüyor fakat diğer hareket etmeyen herkes yeşil renkli olarak algılayan kamera onu es geçiyor. İşte bu sahne bile bize amcamızda bir şeyler olduğunu apaçık bir şekilde gösteriyordu aslında. Efekt yerine devasa gerçek setler kullanıldı. Günümüz dünyasında her filmin, dizinin bol efekti olmasına ne yazık ki alıştık. Fakat yönetmen Hwang bu gidişatı değiştirmek istiyor ve dizide minimum düzeyde C G I yani görsel efekt kullanıyor. E tabi görsel efekt olmayınca da devasa setler kurulması gerekiyor. Hal böyle olunca da dizi için o kadar büyük setler kuruluyor ki başrol oyuncumuz Lee Jung-jae setlere ilk geldiğinde büyüklükleri karşısında oldukça şaşırdığını ifade ediyor. İşte bu detaylarda bu diziyi en iyi Kore dizilerinden biri yapmaya yetiyor. Ve son olarak maskelerdeki semboller karıncalardan ilham alınarak yapılmış. Nasıl mı? Hemen anlatayım. Dizide her askeri aynı renkteki tulum içinde görüyoruz. Hangisi ast, hangisi üst Rütbelerini ilk bakışta anlayamıyoruz. Fakat maskelerindeki sembolleri görünce anlıyoruz ki daire işçileri, üçgen askerleri ve karede yöneticileri temsil ediyor. Yönetmen Hwang bu sisteme karınca kolonilerini inceledikten sonra karar vermiş. Karıncalarda da dışarıdan bakıldığında pek fark görülmez. Görünüş olarak hepsi aynıdır. Fakat aralarında mükemmel bir rütbe sistemi vardır. Kare, daire ve üçgen gibi olmasa da karıncalarda da belirli iz ve kokular vardır. Bunlar sadece kolonideki diğer karıncalar tarafından görülebilir. Tıpkı dizide de olduğu gibi. Hatta dikkatli baktığınızda anlayabilirsiniz ki dizideki maskelerin şekli de karınca ağzını temsil ediyor. Maskenin üzeri tek parça, aşağıda ise ortayı bir çizgi ayırıyor ve iki büyük diş gibi iki yan kısım belirginleşiyor. Gerçekten zekice düşünülmüş detaylar. Yani bu dizi bence oldukça başarılı ve bu başarı da asla tesadüf değil. Her bir detayda üzerine oldukça düşünülüp